Yağın içinde böyle kızaracak şekilde ama herkes şey yapmasın canım benim. Evet, evde yaptığınız zaman ocağı kısın efendim. Evet, ocağı evde fazla açmayalım. Çünkü kocanız sizi dövecek. <laughs> Evet efendim, hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz, hoş geldiniz. Evet, buyurun efendim, buyurun, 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 buyurun. Evet, evet, yağımız az geldiği için biraz daha yağ atacağız. Çünkü kaşık oluyor içine. Ondan sonra 11 geliyor arkadaşlar. Yağ kaldırdım, açıyorsunuz. Öyle kaldırın, kapatıyorsunuz. Açtınız. Hafiften yağ ölçü olarak yarım ölçü bardak yağ. Evet. Yarım ölçü daha bardak yağ. Tamam. Yarım ölçü daha bardak yağ. Evet efendim. Ondan sonra yağı kapatın. Çünkü oksijen girebilir olabilir yani onun için. Evet efendim, Yemekteyiz programına hoş geldiniz. Evet, şehirlerimizi aldığı zaman çok karıştırıyoruz. Şehri karıştırmasan şehre kızarmaz. Ondan sonra suyumuzu ocakta bakalım. Şimdi şeyimize bakalım. Fasulyemize bakalım. Evet efendim, gördüğünüz gibi fasulye kaynıyor. Hasan Bey, kamera çek. Evdeki bayanlar görsün nasıl yemek yaptığımı. Evet efendim. Evet, gördüğünüz gibi yemekte programına hoş geldiniz. Evet, sıcak suyumuz da var. Hazır olarak sıcak su pilav için. Şimdi bulgur pilavına sıcak suyun hazır olması lazım ki yemeğin soğumasın diye amacıyla yapıyoruz. Evet, şeyleri kaynıyor hafiften. Kızarsın kızarsın şeylere. Evet, şeyle. Gördün kameracı. Gördün mü bak? Şeyle. Evet efendim, yağımızı hafiften koyuyoruz. Bir iki bardak. Ondan sonra karıştırıyorsun karıştırıyorsun. Dibi tutmasın diye karıştırıyorsun. Evet, buradaki bayanlara sesleniyorum. Bayanlar, yemek yaptığınız zaman meslek sırrı diye bir şey var. <laughs> Evet, doğru söylüyorum, meslek sırrı. Meslek sırrına gerçekten herkesin bir meslek sırrı vardır. Benim tarifelerim genellikle kitap üzeri çalışıyorum. Ondan sonra kitaplara yazı yazıyorum yani yazı derken yemek tarifleri yazıyorum. Gerçekten yani yemeklerimi beğenen çok var. Restoran olarak Veysi Bey restoran var. Ondan sonra Veysi Usta'nın yeri var. Ondan sonra efendim Veysi Kebap Ustası yeri var. Ondan sonra Oba Market var. Ondan sonra gördüğünüz gibi işte yani bizim şirket olarak ustabaşı olarak ya da iş yapma sahip güçlü olan Veysi Biten Yemekteyiz programına hoş geldiniz. Evet efendim, şimdi hafiften kaynıyor. Ondan sonra biz suyumuzu içiyoruz. Kameracı su içiyor musun kameracı? İçiyorsun su. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Evet efendim, su her zaman içtiğin zaman besmele çekeceksin ki Allah o suyu için şükürler olsun. Ne yapıyorsun?
Ya Rabbi çok şükür. Niye biliyor musun? Çünkü insanın sağlığı ya ona. Ona ya kullandığın zaman farklı çok açık. Açık olduğu için yani cacık diyorlar. Bizim ülkemizde yağ çok önemli bir şeydir. Ya da yemek. Biz yemeğe çok özen veririz. Ama niye veririz biliyor musunuz? Yemek saatinde insanlar aç olduğu zaman da yemek olarak verdiğimiz işaretler yemek halinde gelen yemektir. Yemek, evet yemek, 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 yemek. Aaaa! Buyurun şerefsiz.